Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Böyle arka arkaya şey yapıyorum, paylaşım yapıyorum. Şimdi arkadaşlar neye izlediğinizi açıkçası henüz çözemedim. Çünkü abone çok az geliyor. Fakat ben gene de yararlı olmayı seviyorum. Ee, Almanca olsun, işte kadınlar olsun, bakım konusu olsun benim konularım arasında. Şimdi arkadaşlar e, pirinç suyu. Şimdi niye saçımı oynayıp duruyorum? Çünkü e, saçıma pirinç suyu yaptım <laughs> arkadaşlar ve bunu size de söylemek istedim. Benim saçlarım şuradan itibaren falan böyle, yani şuradan itibaren falan yanık. E, ama ona rağmen ne kadar parladığını ve kolajenli gibi, hani kolajen içtiğinizde e, selenyum, çinko etkisiyle beraber e, böyle e, berraklaşır ya, aynen o şekilde oldu. E, bundan öncesinde ne kullanmıştım? Pirinç suyu değil, vazelin. Vazelin de çok etkili arkadaşlar. E, tabii e, kolajenli şampuan kullananlar etki alıyormuş. Fakat e, ucuz yoldan niye yapmayalım? E, sprey olarak da yapabilirsiniz. E, normal bir tabağa koyup e, saçınıza yapabilirsiniz. E, tabii ki de bekletmenizde fayda var ama çok bekletmenize gerek yok. Üşendiniz diyelim, işten geldiniz falan. Direkt duşa girin. E, duşta normal e, ıslattıktan sonra <clears throat> ıslattıktan sonra vücudunuzu yıkadığınız sırada o bekleme bile saçınız için, beslenmesi için yeterli olacaktır arkadaşlar. E, bu arada lekeler için denedim ama e, evet bayağı bir geçiriyor ama tamamen geçirmiyor. Çok çok e, şey <laughs> çok fazla geçirmiyor ama e, gene de etkili yani. E, onun dışında nazobiyal çizgiler, yani ne demek bu? Dudak kenarlarındaki çizgiler nasıl geçer? yüzde yüz garanti veriyorum size. E, tek yapacağınız şey donana kadar tek tek buzları bekletmek. dört beş güne tamamen geçecektir. Tamamen dediğim şuralarda böyle kısa çizgiler hariç. yirmi dokuz yaşındayım ve gördüğünüz gibi nazobiyal çizgilerim neredeyse yok. Ee, ki bu yirmi, yirmi beşten önce bile, yirmi dörtte bile, yirmi üçte hatta çıkanlar var. Bu gitgide derinleşiyor. Bunu önlemek açısından e, iki günde, üç günde bir de devamında tabii ki de geçtikten sonra e, tekrardan oluşmaması için buzu tutuyoruz. <sighs> Yoruldum. <laughs> Sıkmaması için böyle arda arda anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar benim buralarda çok çizikler çıktı. Ne zaman çıktı? yirmi beş yaşında çıktı. Gülme çizgilerim. E, bunları nasıl tamamen yok ettin dersen, e, tabii ki de ben P R P'de yaptırıyorum. E, onları detaylı anlattım. P R P yaptığım zaman videolarımda var. E, buraları nasıl geçirdin derseniz, e, onları tamamıyla kendim buldum. Ama ben tabii takıntılıyım. Zaten bu e, bakım üzerine konuşanlar, yani bu e, videoda çekenler bakım konusunda takıntılıdır arkadaşlar. Kim ne derse desin.
Çok takıntılı olduğum için zeytinyağını alıyordum, sürüyordum. Şu şekilde, şu şekilde böyle. Bol bol alıyordum. Sürdüm ya. Geri buzu tutuyorum, donana kadar, donana kadar bekletiyorum. Hemen ardından hemen gene başlıyorum, donana kadar bekletiyorum. Yorulmadan bayağı bir <laughs> yaptım. Ve ben bunu geçene kadar her gün yaptım. Bayağı bir süre. Ve bu e, en geç işte altı yedi güne tamamen silindi. E, bu da bir size ipucum olsun. E, başka şeyleri denedim. Boyundaki çizgiler arkadaşlar öyle doğal yöntemle geçmiyor. E, İkincisi elinizle çok uğraşmayın. Elimle çok uğraştım. Derin kırışıklıklar oldu. Onu nasıl uğraştın dersen, ne yaptın dersen. Ee, adı neydi? Derma, derm, derma, derma bir şey. E, ondan aldım. Böyle e, şey elektrikle çalışıyor. Derma, verm, derm olması lazım. Onu yaptım, mahvetti. Çizgiler kaldı. O yüzden e, bunun yerine e, estetik doktorlarından yardım alın. O konuda da video çekeceğim detaylı olarak. Ne yaptırmamız gerekiyor? Ellerimize, boynumuza, işte yüzümüze, bunları da çekeceğim. E, bunlar ipucu olsun arkadaşlar. İşinize bir gün <laughs> yarayacak. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.